Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün UNO videosu çekeceğiz. Herkes öncelikle bir kart dağıtalım şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bu zarfın içinde bebeğin babası ben miyim? Değil miyim? O yazıyor. Açıp bakamadım bile.
Al bakalım bu senin kartların. Burada kalsın, arkadaşlarımıza gösterelim bir. Hemen benimkini göstereyim size. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Açamadım. Açıp bakamadım. Bir şey değişecek mi? Ya değilsem
10. Haydi bakayım, susacaksın, adım olacaksın, adım olacaksın, susacaksın.
daha mı az üzüleceğim?
Bakın arkadaşlar, ben size kartlarımı göstereyim hemen.
Yarın hayata kaldığım yerden devam edebilecek miyim? Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Edemezsin Ferit.
Hemen şöylelikle.
Etmemelisin.
Hemen şuraya oynayalım Kerem, şu kısım.
Tamam. Hadi.
Hadi oyna bakalım. Dur, ortağın bir kart çekelim şöyle.
Bir tane.
3 sayımız.
Arkadaşlar şimdi 3 çıktı.
Benim iyi olsun.
Sen atayım önce. İlk önce.
Başka hiçbir şeyin önemi yok demiyor musunuz?
Tamam, hemen şöyle.
O yüzden o
Bu olmuyormuş arkadaşlar.
zarfı da açmak zorunda değilsin.
Bu da olmuyor. Bak bu da olmuyormuş.
Zarfın içinde ne yazıyor hiç önemli değil.
Arkadaşlar. Bu.
Gösterme gösterme her şeyi.
Hiç olmuyor. Hiç olmuyor.
Kart çek o zaman, yoksa hiçbir şey. Al, çektin, çıkmadı.
Vardı ya.
Çok korkuyorum.
Çektin, çektim bunu, çektin, yok kartın.
Çok korkuyorum.
Attım.
Çık. Kırmızı. Arkadaşlar çıkın, ben atıyorum. Ben de attım.
Ferit.
9 mu? Kaç o? 9. Çıkmadı, at.
Hayır hayır hayır.
0. Çıkmadı, bende yok. Çektim, at.
Kötü bir şey olmuş.
Ay yok yok, çıktı çıktı, at.
3 mü? Tamam, 3'e doğru.
Ferit.
3 mavi.
Sakın. Sakın.
Attım şöyle.
Sakın.
Arkadaşlar bir tane kart çektim, çıkmadı. Bak.
Bilincinin açıldığını söyledi doktorlar.
Bana geçti sıra. Engel basalım.
Ama
Üçümüzü de basalım. Arkadaşlar güzel oynuyoruz.
ne kadar sürer
Kaç kartımız kaldığını hemen size gösterebilirim ben.
Ben de göstereyim arkadaşlar.
4 kartım var.
Arkadaşlar bakın kartlar.
Bunun 20 tane kartı var şu anda. Şaka be şaka.
Ben el değiştirsem ne olur mu?
İyi bir şey bu.
Ne olur ha? Ha?
Hadi at at.
İyi bir şey ama değil mi?
Tam çıkmadı.
Çıkmadı arkadaşlarım. Berat'tı. Bastım 5'i.
Bakayım.
Susacaksın. Adım olacaksın. Adım olacaksın.
Sus.
Susacaksın. Arkadaşlar bu arada 3 adet kartım kaldı. Son 3 adet.
Ama siz
3 adet ne kart
Çıkmadı.
niye ağlıyorsunuz o zaman?
nedir oğlum? Hemen son 2 adet kartım arkadaşlarım.
Arkadaşlar bu
Şöyle göstereyim. 3 ile 7. At bakalım.
vermiyor.
Konuşuyor işte. Ha? Ferit.
Hemen attı arkadaşlarım Kerem. Ben de attım.
Ben de attım.
Kerem de attı.
Son anlar o
Ben de attım.
Engel.
Beni engelledi.
Engel üstüne engel.
Atamıyorsun.
Engel üstüne engel atabiliyoruz ya.
Atabiliyorsun, engelin üstüne engel atabiliyorum buna.
Son isteyen
Tamam attım.
Dur şöyle arkadaşlarım.
görmek onun için izin vereceklermiş.
Sonra buz. Tekrar. İki kat çıkar canım.
Dur arkadaşlarımız görsün. Bana arkadaşlar 2 tane kart çek attı. 1 2, tamam arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın 3 tane kartım kaldı benimki bunlar. Görüyor musunuz?
Tamam hadi bakayım, sıra bende.
Son anları.
Yallah yallah köyüne.
Ne demek son?
Ya yine 2 kart çek.
Arkadaşlar son 2 tane kartım.
Tamam sıra bende arkadaşlarım. Bakın benim kartlarımı da göstereyim size şöyle.
Benim kartlarımı da göstereyim. Arkadaşlar
Hemen dur bakayım, çık çık. El değiştir kartını bastım. Ver bakayım Keremciğim. Haydi bakalım. İçini gör. Rengimiz mavi.
Çok erken.
Mavin yoksa çek. Çıkmadı.
Fazla vaktimiz yok.
Ben atayım hemen arkadaşlarım sizinle beraber. Attım.
çıkmadı, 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 çıkmadı.
Ve bitirdim arkadaşlarım oyunu. Bu kadar basit. Bir adam olacaksın, susacaksın. Kazan.